Kırmızı kadife kekimin ben listesini isteyeyim. Hem de size de malzeme listelerimi saymaya başlayayım. Biraz sonra başlıyorum. Peki bu arada o zaman frosting'i anlatayım. Ee, peki ekranımıza gelmiş. Hemen başlayayım. üç su bardağı unumuz, yüz yirmi beş gram tereyağımız, bir buçuk su bardağı toz şekerimiz, üç tane yumurtamız, bir su bardağı ılık sütümüz, bu oda sıcaklığında olabilir, iki yemek kaşığı kakaomuz, bir paket vanilyamız, bir tatlı kaşığı kabartma tozumuz, bir çay kaşığı karbonatımız, bir çay kaşığı sirkemiz ki bu kekin olmazsa olmazı, tuzumuz ve kırmızı gıda boyamız var. İç kreması yani frosting içinde üç yüz gram pudra şekerimiz, yüz gram tereyağımız ve iki yüz elli gram da krem peynirimiz var. Dedikten sonra, efendim? Evet, çikolata yok bugün. <laughs> Bugün dedik ki biz çikolatayı kullanmayalım çünkü makaronlarımız için çikolatamız olacak. Hem fil dişi çikolatamız hem de bitter çikolatamız olacak bugün. Dedikten sonra ben hemen Red Velvet'im kırmızı kadife kekimin yapılışına başlıyorum deyip malzemem için hemen arkadan mikserimin kabını alacağım ve hemen şöyle başlıyorum. Şimdi bu kekte normal şartlarda işte şekerle yumurtayı çarpar, çırparken bunu da öyle yapmayacağız. Tereyağı ve şekeri çırpacağız. Öncelikle krema haline getireceğiz. Daha sonrasında yumurtaları tek tek içine ilave ediyor olacağız. Evet. Şekerimi ve tereyağımı koydum. İyice krema haline gelene kadar arkada ben hemen çırparken size bu arada detaylı bir şekilde frosting'den bahsediyor olacağım. Çünkü biliyorum ki bayağı merak ediliyor. Frosting nedir, nasıl yapılır? İşte cupcake'lerin üzerlerine de konuluyor ama deyip şimdi şöyle göstermek istiyorum. Tabii biz markasını kapattık. Neredeyim? Buradayım. Ee, krem peynir. Marketten alabileceğiniz her türlü krem peynir de kullanılabilir tabii ki. Krem peynir, pudra şekeri ve tereyağının karışımından oluşur frosting. Damak tadınıza göre değişebilir bu. Değişiklikler de sağlayabilirsiniz. Biraz daha hafif ve eğer ki pastalarda kullanmak istiyorsanız ben birazcık krema, çiğ krema katıyorum içine. Eğer ki yaş pasta olarak kullanacaksam bunu. Ama üzerine sadece cupcake ve veya işte bugün kırmızı kadife kekimizin üzerine sıkmak için kullanacaksam da daha katı bir kıvamda olması için kremasını eklemiyorum. Sadece e, üçünden oluşturuyorum. Bir özelliği de çok fazla kesinlikle çırpılmaması gerekiyor. Yani böyle bir iki saniye mikserinizi çalıştırıp daha sonrasında kapatmanız lazım ki akışkan bir sıvı olursa üst krema için çok da e, böyle görüntüsünü istediğiniz gibi elde edemeyebilirsiniz.